Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni YouTube kanalımızın ilk videosunda sizlerle merhaba kuşlarımızı tanıtacağız. Şöyle şimdi başlıyorum. Şöyle bir tane ballı Miro kuşu arka tepemiz var. Gördüğünüz gibi çok efsane bir kuş. Yakında bunlar da yumurtlayacak. Şöyle bir tane Mardin'imiz var. Daha yeni oyunlarla yeni tavan bindirdik. Şöyle bir tane dolapçı orijinal süt beyazımız var. Şu kanadımda şurada uzamamış, onları çektirdim. Şunu. Şöyle bir tane demke siyah beyaz çiftepemiz var. Böyle bir tane de şöyle Arap orijinal arka tepe var. Arkadaşlar bunun kuyruğu neden küçük kaldı? Buna bakın, göde daha. Yumurtlayacak ama göde. Çok güzel bir tane böyle Arap paçalı kırık paça şeyimiz var. Şöyle kanatların desenlerini de gösteririm. Arkadaşlar bu arada Rahman nerede derseniz Rahman kamerayı tutuyor.
<laughs>
Şöyle bir tane maviş Rahman yakalamış bunda.
Abi, abi öngünü biliyor musun? Biz öngünü bilmiyorduk. Posta öngü. Fu.
Aa, maviş onun cinsi. Maviş derler ha. Şöyle bir tane demkeş çift tepemiz var.
Hmm, ben de posta diye biliyorum.
Paçaları maçaları on numara. Böyle. Beni göstersene. Kursağı bomboş bunları yem veren. Yemleri var bu. Bir tane, bir tane de şöyle akbaş mardinimiz var.
Arkadaşlar.
Bunu yeni getireyim. Kanatlar uzamış, alıştırmaya başlayacağız bunu artık. Şöyle bir tane de akbaş mardin getireyim.
Arkadaşlar. Merhaba.
Arkadaşlar şu griyi ben maviş diyorum. Maviş bu yüzde doksan dokuz. İnternetten de biraz araştırdım. Getir bak, yaklaştır yaklaştır. Bakın boynu nasıl mavileşiyor. Gördünüz? Bu maviş lan.
Abi tutar mısın sen?
Yakalamış.
Abi tutar mısın?
Bekle bekle, şunu da tanıtayım.
Ön dönek.
Biraz duruyor ya. Oğlum bu bir dönek dişi mi erkek mi sen alıp geldin buraya.
Abi dönek.
Dişi mi erkek mi oğlum onu soruyorum ben sana.
Erkek. Abi hem de öngü havada çok güzel dönüyor böyle. Vurulmuş gibi.
Şöyle bir tane kınalı çapraz döneğimiz var. On numara.
Abi at bakalım isteri.
Arkadaşlar ben bunu ya bir saat bile havada süzülüp gitti bir yerlere. Tavana mavana attı.
Abi döndür bakalım burada.
Ondan sonra benimkinden dönecek mi bakalım bu?
Bacağını kaldır bacağın. Bacağını da kaldır.
Bak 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 göster göster.
Tut tut bir.
Kuşu göster. Ya sen döndür, ben döndüremem bunları. Şu arada kümesimizin bir kapak fotoğrafı alalım. Şurada üç tane angut, iki yavrumuz, bir anası üç angut çift tipimiz var. Şu, şu, şu. Aynı şekilde burada da var. Açık sarı angut, bir de kapalı sarı angutumuz var. Kapalılar çok meşhur olan kapalı var hep bize zaten.
Abi kaç.
Attır bir dönek.
Abi.
Onu sonra uçurmaya başladığımız baktık. Döndü, gördün mü? Arkadaşlar şurada böyle bir angudumuz var. Şurada da bir tane demkecimiz var. Bunlar yakında yumurtlayacak zaten, çok çekiyor. Arkadaşlar kuşlarımız böyle. Rahman ne diyor bakalım. Tamam, kuyruklarını tutma.
Kaç abi.
Bırak. Ver sen onu bir. Çekil buradan bir. Buradan çekil bir. Kamera tutsana bir. Ya da bıraksan bırak. Bakın da arkadaşlar iyi izle. Bak nasıl vuruyor. Bak işte. Bu çok fena vuruyor. Rahman elini uzatsana bir. Rahman ben kuştan korkmuyorum ya. Bırak. Elini uzat bakayım içine. Uzat uzat uzat. Gördünüz ne biçim vuracak. Uf. Allah.
Allah.
Arkadaşlar gördünüz.
Kuş abi.
Arkadaşlar kuşlar böyle. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Abi son kez.
Bize böyle yardımcı olabilirsiniz. Döne uçurda bir video kapatalım ya. İçeride.
Çıkarım.
Ya çıkamaz ki o.
Çıkar.
Dövüyor. Yakaladı acar. Çok güzel orijinal bir tane demkeş çiftimiz var. Arkadaşlar tam tamına dokuz tane çiftimiz oldu. Bal mirocu bal. Gördüğüm nasıl döndü. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Yeni videomuza görüşürüz. Bye.